Merhaba değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz. Yepyeni ve özel bir oto dünyasına hoş geldiniz. Korhan Önder'le Oto Dünyası'nın bu haftaki özel ve yepyeni test konuğu, elektrikli test konuğu, elektrikli serimizde Leapmotor'un T sıfır üç modeli. Çok yeni bir model, yepyeni bir Çinli otomotiv markası ülkemize girdi. Ulubaşlar Motor Distribütörlüğü'nde Ankara'da Cankay Otomotiv İşbirliği'yle yine bu aracın güzel testini sizlere e, aktaracağız. E, teşekkür ediyoruz hem Cankay Otomotiv'e hem Ulubaşlar e, Otomotiv'e. Evet, Leapmotor Çinli bir marka, iki bin on beş yılında kuruldu. Yaklaşık yedi yıldır bir inovasyon teknoloji şirketi aslına bakarsanız. Akıllı zeka ve e, mobilite çözümleri konusunda uzman bir e, firma ve yedi yılda gerçekten önemli atılımlar gösterdiler. Şimdi T sıfır üç ülkemize giren en ucuz elektrikli otomobil olmuştu. Nisan ayında ön siparişleri başlamıştı ve Mayıs ayında da siparişlerle teslimatlar başlamıştı ama tabii biz fiyat bilgisi vermiyoruz. seksen kilovatlık bir motor, kırk bir kilovatlık bir batarya, yüz elli sekiz Newton metre tork ve yüz dokuz beygire tekabül eden bir gücü var. Bu minik elektrikli otomobilin gerçekten tasarımsal anlamda çok dikkat çekici, şık bir otomobil. Avrupalı e, modellerden e, eksiği yok, fazlası var diyebiliriz açıkçası. E, teknolojiyle basit özellikleri bir araya getirmiş. E, sade bir dış görünüşü var aracın. Ancak buna karşın yine baktığımız zaman aslında e, pek çok e, özelliği de oldukça yeterli donanımsal ve tasarımsal anlamda. Şimdi yağmurlu bir Ankara günündeyiz. Bir hafta on gündür ülkemizi etkisi altına alan yoğun sağanak yağış devam ediyor. Olsun, biz güzel minik aracımızın içerisindeyiz. üç nokta altı metre uzunluk, bir nokta altı metrelik e, bir en ve bir nokta beş metrelik bir yükseklik var. Gördüğünüz gibi bir yetmiş beş boyundayım ve oldukça e, geniş ve ferah bir baş mesafem ve diz mesafem var. Araçta baktığımız zaman hemen bu dikkat çekiyor. Boyutlarına baktığımız zaman gerçekten iş alan, iç alanı oldukça işlevsel ve kullanışlı olarak hemen dikkat çekiyor. Şimdi e, T sıfır üç tam bir şehir içi minik elektrikli otomo-, otomobil. Şimdi on beş inçlik jantlar ve yerden hafif yüksek yapısı kasisli veya engebeli yollarda, e, sizi hedefe ulaştırmak için yeterli.
Şimdi dış tasarımdan başlayalım. Dış tasarımda hemen ön detay dikkatinizden kaçmamıştır. Önde hemen elektrikli olmasına e, binaen e, şarj kapağı ve e, ön e, soft ızgara yapısı dikkat çekiyor. Önden şarj alan bir araç. Motorunu önden şarj ediyorsunuz. Bunun avantajları ve dezavantajları her zaman artık e, konuşulmaya, dillendirilmeye başlandı. Bence e, fonksiyonellik açısından, pratiklik açısından önden şarj alması gayet ideal. Ama tabii ön çarpışmalar vesaire Allah korusun neler getirir onu bilemiyoruz. Yaşayıp göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Onun dışında baktığımız zaman e, kübik bir tasarım anlayışı ve yine yuvarlak far yapısı ki bu araçta hemen dikkat çeker özellik, hatırlayacaksınız Fiat beş yüz E'den ve Smart'tan biraz sanki tasarımsal esintiler var gibi, e, ama kendi nevi şahsına münhasır da bir tasarım anlayışı var Leapmotor T sıfır üçün. Ondan sonra tabii e, etrafında led gündüz farları çerçevelenmiş. Ortada halojen farlar var. E, sis farı araçta yok. Arka tarafta Leapmotor ibaresini görüyoruz yine baktığımız zaman ve e, yine dikkat çeken unsurlardan bir tanesi e, tavanının yüksek oluşu. Hem dışarıdan hem içeriden aslında bu detayı fark edebiliyorsunuz. iki yüz iki yüz on litrelik bu tip e, hani B sınıf deniliyor ama A sınıfa daha yakın bence. A ve B sınıf araçlarda bagaj biliyorsunuz e, çok çok aranmaz ama iki yüz iki yüz on litrelik standart bir bagaj hacmi var. Arka koltuklar gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde tek elle, tek hamleyle yatabiliyor. O zaman dört yüz elli beş yüz litrelik bir e, alana ulaşabiliyorsunuz rahatlıkla. Baktığımız zaman e, bir e, kabin tipi e, bagajı, e, valizi rahatlıkla arka tarafa koyabilirsiniz. Şimdi e, on beş inçlik jantlardan bahsettik. Hafif yerden yüksek yapıdan bahsettik. Tabii MacPherson ve torsiyon çubukları var. Yani süspansiyon biraz sert ve rigid. Hani e, onu söylemek istiyorum. Avantajlar ve dezavantajlar eleştirilerimizi söyleyeceğiz. Yağmurlu hava tek kanatlı direksiyon, e, tek kanatlı e, silecek yapımız var. Hemen dikkatinizden kaçmamıştır. üç kademeli, e, en hızlısı şu şekilde gördüğünüz gibi. Bir boşu kapattığımız zaman bu fasılalısı ve bu şekilde. Arka camda rezistans var, silecek yok. Bu neden böyle oldu? Hani e, arka rezistans yağmur sularını absorbe etmek için yeterli mi? Onu da şimdi deneyimleyip göreceğim zaten. Onun da bilgisini vereceğim ama sanki arkaya da bir silecek istermiş. Cam tavanımız var. Çok güzel, önemli bir avantaj ama sunroof yok. Açılıp kapanmıyor. Cam tavan e, boydan boya e, içeriği ferah tutma açısından önemli bir detay.
Yine dış alana baktığımız zaman e, arka tasarımı görüyorsunuz. Yine kübik bir tasarım anlayışı var. E, tıpkı diğer küçük otomobillerde olduğu gibi. Şimdi yavaşladığım zaman ıı diye akülü çocuk arabalarında olduğu gibi ses geliyor. E, bu aracın düşük devirdeki motor sesi. Şimdi bakın otuzlu geçtiğim anda ses gidiyor. Bu hem otoparklarda vesairede aracın e, elektrikli olmasından dolayı bir uyarı sağlıyor. Hem de baktığınız zaman e, düşük devirlerde gerçekten klasik bir akülü araba gibi ses çıkarıyor. Hani bazıları e, rahatsız edebileceğini söylüyorlar. E, ben çok rahatsız edebileceğini düşünenlerden değilim ama dur kalklı trafiklerdeki auto hold özelliği var. O da önemli bir avantaj şehir içi trafikte. E, belki rahatsız edebilir sizi. Evet. Şimdi e, dediğimiz gibi e, iç mesafe olarak gerçekten bir yetmiş beş boyundayım. beş karışımı açarak oturuyorum. Diz mesafem gayet iyi. Arka tarafa oturduğum zaman zaten göreceksiniz. Şu anda zorlanmadan devam edebiliyorum. İç alana yavaş yavaş girelim. İç alanda e, sürüş pozisyonumuz gayet ferah. E, bir camlı e, kelebek kısmımız var. E, camlar çok rahat bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Çok seri ve hızlı bir şekilde, karartmalı değil. Düz. Bunlara bir cam filmi bir ya da iki numara yapıp devam edebilirsiniz. Dört camda da elektrik kontrolü açma kapama e, var. E, burada güneşliklerimiz aydınlatma yok ama aynalı. Karartmalı iç dikiz aynamız yok. Klasik. İç alana geçelim. sekiz inçlik bir e, sürücü ekranımız, on inçlik bir multimedya ekranımız var. T F T olarak konumlanmış. İçeride sert plastik, tabii bu tip araçlarda bu tip malzemenin olması fiyat fayda açısından normal karşılıyoruz. E, bu gayet normal. E, üç kollu bir direksiyonumuz, e, Leapmotor'un ibaresi, altta krom, e, altta piyano black kaplama ve boşluk, yanlarda da piyano black kaplamalar var. Soldan e, sesin alta, alçaltılıp yükseltilmesi, soldansa cruise kontrol, Bluetooth telefon kontrolü ve e, diğer yönergeleri u-, e, uygulayacağınız kontrol alanı var. Basit bir direksiyon. Tabii şimdi hafif bir araç, elektrikli olması, e, hasebiyle elektrikli araçlarda biliyorsunuz hem batarya ağırlığı hem de aracın kasa ağırlığı menzil açısından oldukça önemli. Menzile gelecek olursak fabrika verilerinde dört yüz dört yüz on kilometre, e, civarında, dört yüz on yedi kilometre yanılmıyorsam bir menzil değeri var ama, e, bunun optimum, her zaman söylüyoruz, kullanım, e, dinamiklerine göre düşündüğünüz zaman efektif değeri üç yüz üç yüz elli kilometre diyebiliriz. Rejenerasyonu ve sıkışık trafikteki dur kalkları da eklediğiniz zaman. Şimdi tabii altı nokta altı K W A C ve, e, kırk bir, e, Yani kırk küsür kavalar olması lazım. Hızlı şarjı, D C şarjı destekliyor. Yavaş, e, A C şarjda yaklaşık altı saatle üç saat arasında, üç ile altı saat arasında, e, optimum üç saatte, e, hızlı şarjdaysa otuz ila kırk dakika arasında yüzde seksen doluluk oranına aracı ulaştırabiliyorsunuz. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Özellikle uzun yola çıktığınız zaman. Uzun yolda tabii ki rüzgar vesaire <laughs> dikkat etmek lazım. Küçük bir araç, A sınıfı, B sınıfı bir araç. Dolayısıyla hani genellikle sağ şeridi kullanmak ve, e, yüz otuz kilometrelik maksimumda bir hızımız olduğunu söyleyelim. Yani her şeyiyle, e, tipik bir elektrikli otomobil karakterinde şehir içi kullanıma ağırlıklı olarak uygun olan bir araç aslında Leapmotor T sıfır üç. E, dolayısıyla zaten şehir içerisinde de, e, seksen doksan maksimum yüz yapacaksınızdır. Sollamalarda yüz yirmi yüz otuzu görebilirsiniz. E, şimdi tabii ki modlar var bu araçta. Birazdan hani onlara da değineceğim. E, Eco, normal ve spor modumuz var. E, kullanım detayı olarak Eco modda araç daha hani rejenerasyona uyumlu, daha, e, yığılıyor. E, bir de üç, e, yine konfor, sport, e, ve yine diğer özelliğine bakacağım. <coughs> Direksiyon, e, özelliğimiz var. Sporda daha sert oluyor. E, diğer özelliklerde de yine hemen şuradan geleceğim. İşte aydınlatmalar. Araç İngilizce, henüz Türkçe yüklenmemiş. Driving mode'da standart, sport, eco, eco modda gidiyorum. Spor moda alacağım. Bakın hemen sürüş karakteri daha bir hızlandı. Şimdi standart moda alıyorum. Ee, direksiyon modumuzda konfor moddayım. Daha direksiyon yumuşak. Standart moddayım. Spor moddaysa daha sert bir karaktere bürünecek araç. üç sürüş modu, üç, e, direksiyon modu var. E S C on off aktifleştirme. Şu anda E S C'yi kapattım. E S C'yi açtım. Auto hold özelliği, yani bu multimedya ekrandan akıllı cihazı, akıllı arabayı yönlendirebiliyorsunuz. Direksiyondan ziyade bütün özellikleri buradan, e, konfigüre edebiliyorsunuz. Hız kontrolleri, iç aydınlatmalar, ekranın, e, çözünürlüğü, aydınlatması otomatiğe alıyorum ben. Yine, e, buradan far ayarları otomatiğe alıyorum. Otomatik olduğu zaman, e, havanın kararması veya gece olduğu zaman otomatik olarak ya da tünele girdiğimiz zaman, kapalı mekana girdiğimiz zaman farlarımız açılıyor. Ya devamlı açık ya kısalarda ya kapatıyorum. Otoya aldım. Ee, yine arka, e, sis grubunu buradan aktifleştirebiliyorum.
Yine sürüş modlarını dediğim gibi buradan ayarlayabiliyoruz. Sistem ayarlarını, e, mesela bunu spot e, gibi telefonunuzdaki interneti buradan çoğaltıcı olarak dağıtabiliyorsunuz. Bluetooth'u buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ses ayarları, buradan e, storage yani e, depolama ayarları, güncelleme ayarları ve dil ayarları. Şu anda İngilizce, İspanyolca ve Fransızca var. Daha Türkçe henüz yüklenmedi. Araç kontrolüne tekrar giriyorum. Şarj ayarları. Şimdi bu şarj ayarlarında görüyorsunuz aracın şu anda e, üç yüz yetmiş bir kilometrelik bir limitim var. yüzde doksan üç dolu e, burada. Hemen tekrar buna bir ayarlayayım. E, yüzde doksan üç şeklinde gösteriyor. Buradaysa aracın lastik basınç uyarısı var. Ve burada da kilometre menzil ayarlarım var. Şimdi burada cep telefonlarındaki gibi elektriği yani enerjimi neye harcadığım, sürüş, klima veya e, işte radyo açık olduğu zaman, e, diğer fonksiyonlar açık olduğu zaman hangisi tıpkı cep telefonunda olduğu gibi hani hangi uygulama bataryadan ne kadar yemiş deriz ya. Burada da bu uygulama işte akıllı cihaz, akıllı araç, elektrikli otomobil kavramında bu firmada, Leapmotor'da da bu e, bilgileri size sunuyor sürüşle alakalı. Hem e, kilometre sıfırlama, burada resete basacağım. Sıfırladım. Şimdi mesela ne kadar enerji tükettiğimi de göreceğim. on iki on üç kilowatt bu araçlar için hani ehven olan e, standartlardaki harcama, elektrik harcama limitleri. Eskiden hani yüz kilometrede ne kadar yakıt harcar dedik ya. İşte burada da bu ön planda trip A, trip B şeklinde buradan sıfırlamamızı gerçekleştiriyoruz. E, bu gerçekten güzel bir özellik. İşte e, on beş nokta altı kilometrede bir nokta altı kilowatt ortalama. dokuz nokta sekiz kilometre e, yaklaşık yarım e, sıfır nokta beş saatte yüz kilometrede on beş K W'lık bir enerji tüketim değeri oluşmuş. Gördüğünüz gibi direksiyonum gayet hafif. Burada e, çok pratik ve basit bir ekran var. Hani ekranım burada şöyle çok severim diye bunu da herkes yapıyor. Ben sökmüş oldum. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, jelatinini ben çıkarttım. Ee, gördüğünüz gibi Güzel, basit bir e, burada T F T ekranımız var. Ama parlaklığı sanki biraz parlak gibi. E, derinlik ayarı yok, yükseklik ayarı var direksiyonun. Ortada hızımız, farımızın açık olduğunu gösteriyor şu anda. Altta enerji durumumuz, kaç kilometre gideceğimiz. Solda ısı değeri, saat daha ayarlanmamış. Ee, Mercedes'lerde olduğu gibi koldan vites, onu atlamayayım. Ee, buradan e, start stop'la tuşumuzla hareket ettikten sonra buradan drive'a alıp devam ediyoruz. Çok iyi çözünürlükte bir arka kamerası var. Onu da birazdan değineceğim. Eco modda geçtiğimizi görüyoruz. Mesela bakın, spora geçtiğimiz zaman spor diye gösteriyor. Standarda geçti S T D gösteriyor. Bunlar da bu şekilde. Onu da hemen belirteyim. Ee, araçta tabii ki şehir içi kullanıma uygun olduğu için arka koltuklar biraz daha dar gibi olabilir ama e, iki kişi, üç kişi arkaya hem işte alışverişe gittiğimiz zaman ya da küçük çocuğumuzla evden okula, e, evden işe giderken rahatlıkla kullanabiliriz. Evin ikinci, üçüncü aracı olarak bu anlamda ya da yazlık yerlerde e, gayet işlevsel. Şimdi bir kasise gireceğim bakalım. Hop hop <laughs> atladık, geçtik. Evet, şimdi de e, aracın arka tarafındayız. Ön sürücü koltuğu benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Yekpare bir koltuk var demiştik. Bir spor otomobildeki gibi yapılmaya çalışılmış. Arka tarafta iki tarafta da ceplikler yok. Ee, ama e, aracın özellikle e, camı çok hızlı bir şekilde açılıp kapanıyor. İşte gördüğünüz gibi seri bir şekilde açılıp kapanıyor. Bu e, iyi. E, arka taraf benim sürüş pozisyonuma göre arkada rahatlıkla bir kişi oturabilir. bir yetmiş beş boyunda seksen kiloyum. E, diz mesafem ideal. E, bu bakımdan iyi. Dört parmaklık bir baş mesafem var. Burada e, hafif bir yükselti ama arka tarafta burada yine düz bir alan var. Yani burada kafa yapısı için, e, baş mesafesi için yine bir genişlik kazandırılmış. Bu da aracın artılarından bir tanesi. Burada küçük bir e, su veya içecek koymak için işte kapı içi cebimiz var. Hoparlör e, yerimiz var. Orta alanda bir herhangi bir kolçak yok. Bir şaft yükseltisi de olmadığı için arka tarafa iki ya da e, hani bir çocuk, iki çocuk vesaire oturabilir. Yani anne baba e, ve çocukları arkada rahatlıkla oturabilir. Dediğim gibi görüyorsunuz gayet rahat bir diz mesafem ve baş mesafem var. Aracı Ne amaçla aldığınız, kullandığınız önemli değerli izleyenlerimiz. Elektrikli otomobillerde özellikle hele ki bu çok çok daha önemli. Ee, şarj istasyonları giderek yaygınlaşıyor A C D C olarak ama bu tip araçlarda özellikle, bu arada klimaya geleceğim. Şimdi klimanın farklı bir yapısı var. Ee, derece, e, şeyler yok. Derece olarak göstermiyor. Kırmızı ısı, mavi soğuk. Bunu buradan ayarlıyorsunuz. Buradan da fanın derecesini, e, düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Onu da hemen belirteyim. Bu bir dezavantaj mıdır? Yani ben evet kaç derece olduğunu aslında görmek isterim. Şimdi kapattım klimamı. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Ee, içeriden havalandırmayı almak. Dediğim gibi ön cam buğu çözüme asist, e, rezistansı. Arka cam çözücüyü şimdi çalıştırdım. Bakalım arkadaki yağmur damlacıklarını ne kadar yok edecek. Arka camda sileceğimiz yok. E, fena değil, güzel, ben beğendim. Ben alır mıyım? Evet, alırım. Ee, çok fazla detaya zaten bu tip araçlarda gerek yok. Özellikler olarak da gayet iyi. Ee, alt taraftan dediğim gibi sürüş bilgilerini vesaireyi ayarlayabiliyoruz. Aracınızı direkt kabloyla, e, bağladığınız zaman, e, telefonunuzu araca direkt kabloyla bağladığınız zaman, e, yansıtma özelliğiyle beraber telefonunuzun ekranındaki bütün aplikasyonları, uygulamaları, e, burada da yaşayabiliyorsunuz. Videolarınızı, işte diğer mobil uygulamaları görebiliyorsunuz. Şimdi bir geri kamerasını, e, ben size göstereyim. Geri kameramızda bu şekilde gördüğünüz gibi. E, evet, şimdi içeriye girişimizi yapıyoruz. Evet, gayet iyiydi.